Herkese merhaba arkadaşlar, ben Yusuf. Bugün sizlerle birlikte sıfırdan nasıl profesyonel logo yapılır onu göstereceğim. Ee, bugün yapacağımız logo genelde Instagram sayfaları için, yani o tarzda bir logo yapmaya çalışacağım. Ee, ilk eğitim videom olacak. Destek olursanız sevinirim. Hemen videoya geçelim. Buradan new deyip bir tane bir nevin proje açalım. Ondan sonra ben kullandığım malzemelerin linklerini açıklama kısmına koyacağım. Oradan indirebilirsiniz. Şimdi arka planımızı alalım. C T R L T ile boyutlandırmasını yapalım. Şöyle bir boyutlandırdık. Şunu bir alta alalım. Bunu şurada boya aracıyla siyah döküp yani şeyini kısalım. Biraz siyahlaştıralım arka planımızı. Sonra file'dan yeniden place dedim. Buradan ilk önce bir daire şablonumuzu alalım. P P uygun olması için ona göre ayar yapacağız. Ondan sonra çemberimizi ekleyelim. Gördüğünüz gibi hocamızı da ekleyelim. Şöyle bir karakterimiz var. Hemen bunu da ayar verelim. Şöyle verdik. Yaz, kullanacağım yazı fontunu vesaire her şeyi vereceğim açıklama kısmında. Tamam. Örneğin name here yazılı bir logo yapalım. İsterseniz P S D'sini paylaşırım. Direkt indirip kullanabilirsiniz. Büyük ihtimalle kaydedip paylaşırım sizlerle. Buraya iki kere tıkladık üstüne, yazının üstüne. Oradan gradient diyelim. Şimdi renk ayarı vereceğiz yazımıza. Böyle turuncunumsu bir logo istiyorum ben. Şu ayarlarda olabilir. Aynen güzel renkler bunlar. Şöyle renk kodlarını da vereyim ben size, ayarlarsınız. Ondan sonra satin verelim biraz. Etrafında yani şunu bir iki yapalım. Çok hoş durma. Aynen böyle güzel. Ondan sonra Inner Shadow'dan siyah iyi ya. Başka ne verebiliriz? Şunu paklığını kıssak. He. Şunu sarıya çevirelim. Tamam.
Ondan sonra gölge verelim arkadaşlar yazımıza. Aynen sarı bir gölge ekledik. Ondan sonra drop shadow'dan da bir siyah gölge atalım. Bunu bir güzelce ayarlayayım ben. Bence güzel oldu arkadaşlar. Siz ne dersiniz? Şimdi bu karakterimizin şöyle kötü gözükmemesi için ona bir ayar vermemiz lazım. Ona ne yapabiliriz? İki kere tıklayalım. Karakterimizin arkasından bir gölge verelim bakalım şimdilik. Şöyle biraz yaygın olsun. Tamam, şöyle bir gölgesini verdik. Şimdi yazımıza biraz daha gölge vermemiz lazım. Onu ayarlayacağım. Heh, biraz bol verelim gölgeyi ki kapansın. Tamam, yapacak bir şey yok. Tamam. Yani güzel duracak. Onun için uğraşıyorum. Ondan sonra C T R L C yapıp yazımı kopyalayıp alta çekiyorum. Buradan alt ismi verelim bakalım. Bu yazımızda beyaz yapalım. Beyaz bir yazı stili yapacağız bu yazımıza. Hemen buradan geldim. Bende bir sürü gradyantlar araştıralım bakalım bakalım. Olmazsa yapacağız bir şeyler. Neyse ben ayarlayayım arkadaşlar. Hem siz de öğrenmiş olursunuz. Şuraya iki kere tıklıyorum. Burayı beyaza çekelim. Burayı bir gri, aynen grimsi ton. Ondan sonra buradan yine beyaza çekelim. Gördüğünüz gibi güzel bir desen elde ettik. Buradan satini kaldıralım. Inner Glow'u da beyaz yapalım şuradan. Aynen daha güzel bir görünüm aldı. Ondan sonra bir daha güzel olması için ne yapabiliriz? Yok. Yani şimdilik idare eder. Aynen. Güzel ya şimdilik. Tamam, bunu da böyle kapatalım. Görmüş olduğunuz gibi Instagram sayfaları için uygun, yani mizah sayfaları olsun, her türlü sayfa için uygun bir logo tasarımı arkadaşlar.
Anlatmaya gerek yok.
Yani başka bakalım yapacak nelerimiz var. Ha, bir de nokta efekti vardı ama o şu an yok. Particles ekleyelim biraz. Şunun görünümünü over ya da screen'i, aynen screen, screen efektine çevirelim. Ve biraz ayarlayalım boyutunu. Bunu alta atalım arkadaşlar. Şu çerçevenin altına. Aynen. Böyle tamam. Güzel oldu.
Hatta yazıların da üstüne olabilir ya. Aynen aynen. Yazıları aynen böyle çok güzel uydu bence. Ondan sonra arkadaşlar ne yapabiliriz başka? Yani yapacak başka pek bir şey yok. Ee, topluca e, logomuzun rengini değiştirmek istiyorsanız yeni bir katman açıyoruz aşağıdan ve oradan boya aracına gelip istediğimiz renge geliyoruz. Mesela atıyorum ben mavi istiyorum. Mavi, logom mavi olsun dedim ve döktüm boya aracını. Buradan en alta sizde Türkçe ise Photoshop Hue seçeneğine gelin. Yani ton demek. Oradan ayarlayabilirsiniz istediğiniz rengi. Mesela başka bir renk yapalım. Atıyorum kırmızı. Mesela ne yapsak hoş duruyor yani şu an. Yani başka da yapabilecek bir şeyim yok. Olursa ileriki eğitimlerde daha profesyonel bir içerikle karşınıza çıkarım arkadaşlar. İnşallah bu videom tutar. Hani ilk eğitim videomdu. Buraya kadar da izlediğiniz için teşekkür ederim. Bana destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olup like atarsanız sevinirim. Bunun P S D dosyasını da paylaşayım ben sizlerle arkadaşlar. Photoshop olmayan arkadaşlar için oraya da bir Photoshop indirme linki isterlerse e, isteğe göre açıklama kısmına eklerim Photoshop indirme linkini. Ben Photoshop iki bin on dokuz kullanıyorum. Yani sorunu olan arkadaşlar yoruma istediğini yazabilir. Her şekilde cevaplarım. Videomu burada sonlandırıyorum arkadaşlar. Teşekkürler. Hoşça kalın.